Alucra'nın içerisinden geçen bu derenin isminin neden Bağırsak Deresi olduğunu biliyor muydunuz? 16. ve 17. yüzyıllarda Osmanlı yönetimindeki Anadolu'da Yavuz Sultan Selim döneminde başlayan ve Sultan 4. Mehmet dönemine kadar devam eden zaman zarfında devlete karşı ekonomik, sosyal, askeri ve siyasi nedenlerle çıkarılan isyanlara Celali isyanları adı verilmiştir. 1519 yılında özellikle Tokat yöresinde başlayan isyanlar kanlı bir biçimde bastırıldı. Yozgat, Amasya, Adıyaman, Sivas ve Malatya'da gerçekleşen büyük ayaklanmalardan Alucra'da nasibini aldı ve bu bölgedeki isyancı Türkmenler Kuyucu Murat Paşa tarafından ağır bir şekilde sindirildi. İsyancılara karşı yapılan müdahaleler sırasında karınları yarılarak suya atılanlardan dolayı bu dereye Bağırsak Deresi ismi verilmiştir. Alucra'nın kültürel, tarihsel ve kişisel değerlerini anlattığımız bu tarz videoların devamı için Alucra Gazetesi'ni takip edebilir, videolarımızı beğenerek ve paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca diğer sosyal medya hesaplarımızı takip ederek WhatsApp ve Telegram kanallarımıza ücretsiz abone olarak gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Esen kalın.